Merhaba, Türkçedeki o upuzun kelimeler bazen göz korkutucu olabiliyor, değil mi? Ama aslında hepsi çözülmeyi bekleyen birer bulmaca gibi. Gelin bu kelimelerin şifresini hep birlikte kıralım. Mesela karşımızda gözlükçüler kelimesi var. Şöyle bir bakınca tek parça, uzun ve biraz da karmaşık duruyor. Haksız mıyım? Evet, ilk bakışta gizli bir kod gibi görünebilir. Peki ya size bunun aslında sadece üst üste konmuş basit yapı taşlarından ibaret olduğunu söylesem? Aslında Türkçedeki bütün kelimeler böyle birer bulmaca. Ve bu bulmacayı çözmek için sadece iki temel parçayı tanımamız yeterli. Şimdi bu parçaları bir bir keşfedeceğiz. Evet, ilk parçamızla başlayalım. Her kelimenin bir temeli vardır. Biz buna kök diyoruz. Yani her şeyin başladığı o ilk nokta. Kök dediğimiz şey, bir kelimenin anlamını taşıyan ve daha fazla parçalayamayacağımız en küçük birimi. Kelimenin adeta DNA'sı, anlamının tam merkezi diyebiliriz. Ve işte burada altın bir kuralımız var. Bu çok önemli. Bir kelime parçasının kök olabilmesi için kelimenin son haliyle arasında mutlaka mantıklı bir anlam ilişkisi olması şart.
Gelin şu örneğe bakalım, çok net anlaşılacak. Şekerlik kelimesinin kökü tabii ki şekerdir. Neden? Çünkü şekerlik şeker konulan şeydir. Aradaki bağ çok açık. Ama balık kelimesinin kökü bal olabilir mi? Asla olamaz. Çünkü bal ile balık arasında hiçbir anlam ilişkisi yok. İşte mantık bu kadar basit.
Tamam, artık kökü nasıl bulacağımızı biliyoruz. Peki, bulduğumuz bu kökün ne tür bir parça olduğunu, yani kimliğini nasıl anlarız? İki temel kök türümüz var: İsim kökleri ve fiil kökleri. Hangisinin hangisi olduğunu anlamak için de harika, sihirli bir testimiz var. O gizli silahımız mak ya da mek ekleri. Kökün sonuna bu ekleri getirmeye deneyin. Eğer ortaya anlamlı bir eylem çıkıyorsa elinizdeki bir fiil köküdür. Gelin tablo üzerinden gidelim. Mesela can kelimesini alalım. Canmak diye bir fiil var mı? Yok. O zaman can bir isim köküdür. Peki ya sil? Silmek diyebiliyoruz, değil mi? Bu bir eylem. Demek ki sil bir fiil kökü. İşte bu kadar kolay. Harika. Kökleri hallettik. Şimdi bulmacamızın diğer parçalarına, yani köklere yapışarak onlara yeni anlamlar katan eklere geldik. İlk ek türümüz yapım ekleri. Bunlar gerçekten çok güçlü ekler. Adeta bir fabrika gibiler. Kökten yola çıkıp tamamen yeni anlamda yepyeni bir kelime üretiyorlar. Bakın, göz kelimesine lük geliyor ve ortaya bambaşka bir nesne çıkıyor, gözlük.
İkinci türümüzse çekim ekleri. Bunlar kelimenin ne olduğunu değiştirmiyor, sadece onun cümle içindeki görevini, durumunu değiştiriyor. Mesela bir yer belirtiyor, ev kelimesini evde yapıyor ya da onu çoğul hale getiriyor.
Yani özetle aradaki fark şu: yapım eki yepyeni bir kelime yapıyor, çekim eki ise zaten var olan kelimeye sadece yeni bir görev yüklüyor. Biri yaratıcı, diğeri görevlendirici.
Tamamdır, artık bütün parçalar elimizde. İsim köklerimiz var, fiil köklerimiz var ve iki farklı ek türünü de biliyoruz. O zaman en baştaki bulmacamıza geri dönüp onu bir çözelim.
Bakın şimdi kelimeyi nasıl inşa ediyoruz. En temelde göz var, bir isim kökü. Üzerine lük yapım ekini koyuyoruz, hop oldu mu size gözlük? Ama durmuyoruz. Bir yapım eki daha, çü ve artık bir meslek sahibi olduk, gözlükçü. Son dokunuşu da ler çekim ekiyle yapıyoruz ve kelimemiz son halini alıyor. Gözlükçüler.
Gördünüz mü? En başta sadece basit bir isim olan göz, eklediğimiz parçalarla adım adım bambaşka bir anlama, gözlükçüler kelimesine dönüştü. Tıpkı Lego gibi.
Artık o gizli şifre çözüldü. Karşınıza çıkan her uzun Türkçe kelime aslında sizin çözmenizi bekleyen bir bulmaca. Peki siz sırada hangi kelimeyi deşifre etmeyi deneyeceksiniz?